Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cruzu Dino robotlarına bakıyoruz. Hadi bakalım. Öncelikle bir çevirelim. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Şimdi onları yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Robotları açtım. Şimdi robota dönüştüreceğim. Bir saniye, nerede oluyordur? Şimdi şuradan çizelgesine bakmam lazım. Tahmin ettiğim gibi şunun içindeydi bunun yapılış belgesi. Hemen bir bakalım. Zaten baktım hepsininki aynı gibi görünüyor yani. Bakayım şunu ağzına. Oha lan, bu Optimus Prime, bakın. Bakın bakın, kafaya bakın. Optimus Prime bu. Şimdi bakalım. Bu Dilophosaur'u açıyoruz. Oh la la, bu Star Wars'daki o robot. Dikkatli bakarsanız kafasını anlarsınız. Bu Star Wars'daki o canavar. Lan canavar değil lan. Şu mavi bir robot vardı ya, o bakın. Sonraki PS Lapis ve altındaki Spinosaurus. Aslında bunları nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Ama bakın zaten belli. Dinozor ayrıtını ayırıyorsun. Kanatlarını şunu böyle çeviriyorsun. İçinden kol çıkıyor. Yan kafayı çıkarıyorsun. Ve robota dönüşüyor. Bu kadar.